Yavrum. Gel. Gel.
Ver yem ver de gelsinler.
Gel. Ne oldu? Ne oldu? Yavrum. Ne oldu canım? Acıktın mı sen? Gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel sen çok mu acıktın?
Şey var ya, tavuk kokusu almıştım.
He? Ah kıyamam. Dur bakayım sana ben mama vereyim dur. Gel gel gel.
Aa, şeyi bulamadım. Çekecek kamerayı. Kamerayı getirin getirin kamerayı.
Gel bakayım. Al bakayım yavrum. Niye yemiyorsun? Aa kokladı bıraktı. Gel.
Karnı toktur hala.
Gel pisim gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel burada burada burada. Gel. Gel bak burada. Ye. Hadi yesene. Hadi ye.
Ana bizim evde çatı çatıyı kaplamış şeyler.
Gel ye burada. Hadi.
Kargalar.
Hadi ye gel. Ye. Hadi gel. Pis, pis, pis. Bak burada burada burada. Koydum yemiyor. Mev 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 yemiyor. Evet arkadaşlar belki sonra yer. İyi akşamlar.